Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Burçlara özel tarot açılımı videomuzda sırada balık burcumuz var. Kasım ayı içerisinde balık burçlarını neler bekliyor? Onların hayatlarında ne gibi değişim ve dönüşüm enerjileri olacak? Buna bakacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar genel açılımlar. O yüzden detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer videomuzun açıklamalar kısmında belirttiğimiz adresten bizlere ulaşabilirsiniz ve detaylı bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Sevgili balıklar, Kasım ayı içerisinde belki bugüne kadar yüzleşmekten kaçtığımız bir takım gerçekler artık kaçınılmaz hale gelebilir sevgili balıklar. Ya da hiç böyle hani ihtimal vermediğimiz bazı gerçeklerle yüzleşebiliriz. Yani bu gerçeklerle yüzleşmek aslında ilk etapta bize zorlu gelse de hayatımızın daha kazançlı evresine geçiş yapmamıza neden olacak diyebilirim. Mesela bunu örneklendirmemiz gerekirse belki ilişkinizde artık hani öyle bir noktaya geldiniz ki görmezden geldiğiniz konular sürekli sürekli karşınıza çıkıyor ve artık diyorsunuz ki hayır, ben bunları hak etmiyorum. Ve bu artık bu hareketleri ya da bu davranışları görmezden gelmeyeceğim. Zor da olsa ben artık önüme bakacağım. Eğer böyle bir durum yaşarsanız, yani ilişkiyle ilgili daha cömert, daha hoşgörülü, daha kazançlı çıkacağınız bir ilişkinin aslında başlangıcını yaratacağını unutmayın. Bu bitişin size daha karlı bir kapı açacağını unutmayın. Ya da işle ilgili belki mevcuttaki işinizde bir ayrılmaya varan bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Bu ilk etapta sizin canınızı sıksa da ne yapacağım diye düşünmenize gerek yok. Kazancı daha yüksek, daha karlı bir takım iş kapıları açılabilir önünüzde sevgili balıklar. Ya da bu hani öyle bir hale gelirsiniz ki buradaki gerçeklerle yüzleşip hani bu açılan kapı yeni bir alan değildir belki, mevcutun daha iyiye gitmesiyle ilgili bir sürece geçiş yapmanız için belki de artık bu gerçeklerle yüzleşmeniz gerekebilir. Yani hani bitiş evresine geçtiğinizi göstermeniz gerekebilir. Yani böyle olursa ben artık bu enerjide, bu şartlarda devam edemem demeniz gerekebilir. Belki bunu demeniz mevcut ilişkide ya da mevcut işinizde daha iyi şartları daha iyi konuma getirmenize neden olacak diyebiliriz sevgili balıklar.
Evet, hayalleriniz var sevgili balıklar. Ama bu hayaller biraz ayaklarınızın yere sağlam bastığı hayaller olsun. Hayal kurarken buna dikkat edin. Ama birisini affedeceğinizi görüyorum ya da birisi tarafından affedilmeyi bekleyebilirsiniz sevgili balıklar. Burada böyle de bir durum söz konusu. Belki ikili ilişkilerde, belki küs olduğunuz bir kişiyle hani sosyal hayatınızda, yakın arkadaşınız ya da aile içinde küslük enerjisi olan bir kişiyle alakalı bir affetme. Belki hani bu affetme o kişiyi alıp tekrar hayatınıza alma gibi olmayabilir. Belki içsel bir sorgulamadan geçip evet ben o kişiyi artık affediyorum, geride bırakıyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ve bu yaptığınız af, yani kendi içinizde affetme süreci size zaten yeni kapılar açacak. Bakın burada karşılaştığınız zorluk her neyle ilgiliyse, bitiş aşamasına götüren şey her neyle ilgiliyse lütfen lütfen kendinizi üzmeyin, canınızı sıkmayın. Çünkü bu size yeni bir evrenin kapısını açacak. Yeni bir sözleşme yapacaksınız. Yeni bir şey imzalayacaksınız. Size daha hayallerinize ulaştıracak, daha cömert insanlarla belki karşılaşma, daha hoşgörülü insanları hayatınıza almanın kapılarını açacak. Belki de daha ne bileyim hani maddi olarak daha yüksek gelir elde edeceğiniz, hani buradaki bitiş aşaması her neyse onunla ilgili yeni bir anlaşma, sözleşme imzalayacağınız yeni bir kapı aralanabilir. Yani buradaki bitiş aşamasına geldiğiniz şey her neyse lütfen canınızı sıkmayın. Ya o bitiş aşamasına gelme hali mevcut durumu daha iyi şartlara getirmenize neden olacak ya da bu durumu artık tamamen geride bırakıp mevcut şartları tamamen geride bırakıp onu sevgiyle uğurlayarak yepyeni şeylere kapı aralayacaksınız diyebilirim sevgili balıklar. Ve bakalım rehberlik kartlarımız Kasım ayı içerisinde sizlere ne tavsiye ediyor? Geçmiş yaşam. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Bakın geçmiş, belki bu muhtemelen geçmişte bırakmanız gereken bir şey olacak ya da geride bırakmanız, çoktan geride bırakmanız gereken şey, hani aslında geride kaldı. Hani bu kişiyle ya da bu olayla diyalog halinde değilsiniz ama onu kendi içinizde bir çözüme ulaştırıyor olabilirsiniz. Eğer bunu hani bir tıkanıklık vardır, geçmişte yaşadığınız bir olayın hala etkisini üzerinizde taşıyor olabilirsiniz. Onu geride bıraktığınızda zaten önünüzde yeni kapılar açılacak. Lütfen bu geride bırakmanız gereken, vedalaşmanız gereken ya da geride kalmış ama etkisi üzerinizden silinmeyen şey her neyse onu bir analiz etmeye çalışın sevgili balıklar. Bu düğümü çözdüğünüz anda zaten yeni kapılar açılıyor olacak hayatınızda.
Evet sevgili arkadaşlar, Kasım ayı içerisinde sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.